Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Ben Gökay ve Don't Starve'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle çantamızı... Öncelikle ne yapacaktık? Biraz odun toplayacaktık. Nerede bizim baltamız? Odunumuzu toplayalım. Şöyle birkaç tane chest yapalım. Tavşanlarımızı, ıvırımızı, zıvırımızı... Ne oluyor? <laughs> Tavşanlarımızı, ıvırımızı, zıvırımızı bir oraya toplayalım. Çünkü bayağı bir tavşan biriktirdik. Ne zaman kış oluyor? Peki mesela 10. günden sonra mı kış olacak? Kaç günde bir yani anlamaya çalıştığım şey. Chestlerimizi yapalım, eşyalarımızı toplayalım, biraz daha tavşan biriktirelim. Şu örümcek yuvası neredeydi? Şurada. Onun yanına bir gidip bakalım belki. Ha bir de cook pot'u yapacaktık. Ona da ufaktan başlamak istiyorum bugün. Onun tabii şeylerini bilmiyorum. Yani en iyi nasıl yemek yapılır? Mesela sanırım o monster meat'lerle zararlı olmayan yemekler falan yapabiliyorsunuz galiba kendinize. Hatta büyük bir amacı da galiba onun o sanırım. Sonra ufaktan belki tarla koymaya başlarız. Aha, bu gübrenin aynısı mı? Ne bu? Evet, aynısıymış. <laughs> Peki bunu kim bıraktı buraya? Aa, şu eleman. Güzel, toplayalım bunları. Bir tane var. Ne, <laughs> ilk bölümdeki mağara. İneceğiz oraya da elbet. Merak etmeyin. Ama en azından bir şeyler toplamak istiyorum oraya gitmeden önce kendime. Ya da en azından serinin o mağarada biteceğini göz önünde bulundurarak gitmekte fayda var. Bu çiçekler de mi çürüyor yani? Hadi, hadi oyun yapma böyle şeyler. <laughs> Yine açlık durumumuz fena değil. Biraz havucumuz var. Bunlarla idare ederiz herhalde. Tam da ona bakıyordum ne zaman bitecek balta diye. Gün bayağı hızlı ilerliyor ya. Hoşuma gitmedi. Şurada deniz var. Bir tane daha keselim herhalde yeter bu kadar ya. Bütün bölüm. Şöyle yukarı doğru gitmeyelim. Oraları hep görmüşüz. Şu örümceklere bir bakalım. Bu sırada Bir oltayı yapacağız. Nasıl sıkıntınız yok. Büyümüş mü abi? Şimdi ikinci seviyede galiba. Bunlar neden? <laughs> İlk bölümde de böyleydi. Neden böyleler yani? Ne oluyor? Hadi bakalım. Ops. Hop. Aa, onlar da hızlı yürüyor burada. Bak sen. Hah. Evet, güzel. Bu biraz daha sanırım büyüyünce onu böyle patlatmak mantıklı oluyormuş. Öyle. O ne kadar çok tavşan var. Tavşan demişken gidelim şu tavşanlarımıza da bir bakalım hazır. Hava aydınlıkken. Çantamızda da biraz yer var. Gidelim onları bir dolduralım. Müzik bayağı hakkında kalıyor insan. Oh, hepsi yakalanmış, çok iyi. Bayağı da dayanıyorlar yani. Kaç? Dördüncüyü mü alıyoruz bunlardan? Üçüncüyü mü alıyoruz? %60'dalar yani daha ve çok ucuz da yapmak. Herhalde tavşan bu oyunun en iyi, en kolay yemeği falan olabilir yani. Şurada aşağıda birkaç tane daha vardı. Ha, bu şey olmamış. Yakalanmamış. Bu da yakalanmamış. Neyse. Acaba kapanı koyduğumuz şekil yüzünden mi? Bunu böyle biraz daha... Şöyle. Bana kuş kafesini de yapmak istiyorum ya. O kuşlar da güzel oluyordu. Log suit. Sanırım iyi. Ha, mesela şu blow dartları falan yapabiliyoruz değil mi? O kuş tüyleriyle. Bakalım bunları. Evet, işte bu. Bir tanesi de şunu denemek istiyorum. Bunu da mı yapmamız gerekiyor? Evet. Demek ki bizim bir sabah olunca şöyle uzaklara doğru gidip bufaloları bulmamız ve bolcana gübre toplamamız şart. Şunları da ekelim. En azından ağaçlar gübre istemiyor. Sağ klik. Ne kadar çok var ya. Bunları da yakarım ya. Kalsın. Tamam. Şimdi şu bunlarla şundan ne yapıldığını bilmiyorum. Bunu da chest'e. Aa, büyüdü. Bunu da koyalım buraya. Şimdi ops.
Kozalaklar. Kozalaklar normalde güzel yanarlar yani. Heh. Aynı. Tamam. Hallediyorum. 62. Kaç veriyor? 74. İyi. Ama hani pek yemek vermiyor yani arkadaşlar. Öyle 8-10 tane tavşanla kış geçiririm falan muhabbetleri dönüyordu yorumlarda. Hiç öyle bir şey öyle olduğu pek gözükmüyor yani. Kaç tane board lazımdı bir chest için? 3 tane. 2 3. Neden yapmadın? <laughs> Çok yakın koyamıyorsunuz bu oyunda bu eşyaları. Nedense. Ateşimiz şöyle herhalde bütün geceyi geçirir. Kuş kafesi mi baksak? Survival'da mı oluyor? Piggyback. Carries a lot but slows you down. Bird trap. Aha, bunun için bir tane daha silk lazım. Yataklar, çadırlar. Bu neymiş? He, olta. Stores thermals for travel. Oo. Sıcak tutuyor yani. Alchemy Engine lazım onun için. Peki Alchemy Engine nasıl yapacağız? Science. Alchemy Engine, Stone Nugget. Ay, yapılır ya. Yapılması zor bir şey değil o zaman. Hatta bir ufaktan ufaktan şuradan devam edelim. Stone'ları, fotonları toplayarak kendimize bir tane Alchemy Engine patlatalım. Hadi bakalım. Yemek durumumuz eh. Şunları şöyle. Buradan ben bir tavşan daha alacağım. Çünkü ne olur ne olmaz. <laughs> Aslında çalabilirsek şu yumurtayı da çalalım. Sanırım ondan yapılan o omlet <laughs> bayağı iyi işe yarıyor. O nedir ya? Yarasa mı? Mağaradan çıkıyor ha. Kakaları da toplayalım. Aa, mezar. Aa, bunu kazıyor muyduk? Neyse dursun şimdi bu da. Haritada gözüküyor zaten. Tamam. Ama bu arkadaş yumurtasının yanlarında mı dolaşıyor?
Aa, geliyor. Gelme bir. Hadi bir git de. Git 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 git. Aferin aferin aferin. Aa, Allah ulan. Tamam, çaldık çaldık. Ops. Kaçalım şöyle. <laughs> Kaç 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 kaç. Ha, peşimizi bırakacak. Allah ulan, bir tane daha var. Atlatacağız galiba, atlatacağız galiba. Hadi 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 hadi. Atlattık. Ye ye. Evet, yumurtamız var. Yumurtadan güzel bir omlet yaparız. Bayağı da bir uzağa kaçtık. Bakın burada bir tane daha var. Şuradan şöyle taşları toplaya toplaya bir ilerleyelim. 6 tane nugget'a ihtiyacımız var değil mi? Ve biraz da şeye sanırım. Refined Stone ve Board muydu? Buradan bakabiliyor muyuz? Ha, bakabiliyormuşuz. 2 tane Refined Stone. Peki Cut Stone. Refined Stone değil. Cut Stone'da 3 tane. Tamam ya, baya baya kayamız olsa gerek. Hiç harcamadık çünkü oyun başından beri. Şu altında olanları keselim de. Ah, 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 ah. Ah be. Alacağım onu da, dur. Canım. Ya da riske atmayalım. Belki bir tane daha kafa yersek çok canımız azalabilir. Kafayı yersek kafaya hiç güzel olmaz. Şuradan şöyle bağlanıyor zaten. Hiç fazla değişik değişik şeyler görmemeye başladık ya. En azından ilk bölümdekine nazaran. Altınlar, taşlar, burası buraya... Aa, ha, şurası buraya bağlanacak galiba. Gün durumu iyi. Ufaktan ufaktan çiçekleri toplayıp tacımızı yenileyelim. Çünkü bayağı işe yarıyor en azından başlangıç için sanırım sanity'yi arttırmada. Çünkü hayaletler falan görmeye başladık. Heh, burası heh, hayatımda gördüğüm en küçük bataklık. Sanırım o havuzlar da bunlarda oluyor değil mi? Bu şunun olduğu biyomun içerisinde. Bu niye böyle rengi farklı bunun? Pikimiz gene mi kırıldı ya? Hayır, onu değil, şunu.
Kaç tane gold var? 6. Güzel. Sanırım şu an Science Machine yapabiliriz. Gün durumu iyi. Yukarı doğru gidelim şöyle. Sanırım oyunda tek toplayamadığınız, inleyemediğiniz şey Flint galiba. Çünkü taşlardan çıkıyor mu Flint? Çıkıyormuş, tamam. Yani çünkü sadece yerden bulabiliyorsunuz diye zannetmiştim de ilk seferinde. Burası işte. Şuraya bir tane köprü koyamıyor muyuz arkadaş yani? <laughs> Ya da şuradan zıplayabilsek. Neyse, Allah'tan şurası yakın. Ormanımız da büyüyor. Ormanımıza bir isim verelim. Tabela koyabiliyor muyuz bu oyunda acaba Minecraft'taki gibi? Güzel olabilirdi. Şimdi taş, cutstone. Alchemy Engine için bir tane daha cutstone lazım. 4 tane de board. Neyse bunu akşam hallederiz birazcık. İlerleyelim. Şu kapanlarıma bir bakayım. Bu niye böyle ya? Yakalanmadan kaçmayı başarmış olan mı oluyor bu? Evet. Aktif edilmiş ama içi boş. Genç. Mantar. Aha. Gözümüzün önünde büyüdü. Ateşimizi... Şu ağacı da keseyim de başımda durmasın. Nerede balta? Güzel bir action bar olsa bunda aslında. Yani aa, oluyormuş zaten. Ha, böyle 1 2 3'e basınca oluyormuş. Ben olmuyor zannediyordum. Şimdi şunları toplayalım da. Chest. Sen dur çantamda. Ne yapacaktım? Heh, şöyle yapacaktım. Bunu da koyalım buraya. <laughs> Alchemy Engine. 4 tane daha board. Yeterli odunumuz var.
Oo. Şunu da şöyle. Evet, şimdi Alchemy Engine'le daha yeni yeni şeyler yapabiliyor muyuz? Mesela bu ne işe yarıyor? Bunu bir yapmak istiyorum. Bunu görmemiştim daha önce de yaptım. Bakın ne? Aa! Bak nasıl kazınca ne oluyor ki? Aa, bir dakika, bunu gündüz gözüyle denememiz lazım. Uzağa uzağa. <laughs> Şimdi başka bir engine var mı? Herhalde yok. Thermal Measurer. Yapalım bundan bir tane, yapabiliyor muyuz? Odamız var mı yeteri kadar? Aa yok. Bir tane daha lazım. Tamam, hallederiz onu da. Şunu tutalım. Dursun. Açlık durumumuz pek iyi değil. Sabah oldu bile vay anasını. Şu pitchfork'u deneyecektim. Bakalım. Şimdi kaz. Oo. Ha, çim. Ha. Peki. Bunu böyle çim olmayan yere mi ekeyim? Mesela buraya köprü yapabilecek miyim ben şimdi bununla? Aha. Hadi be, yapmıyor mu? <laughs> Aa, o kadar istemiştim ki bunu böyle yapmayı. I can't do that. Okay.